Siz neden tepkinizi koymadınız? Burası cenaze evi. Bu sorular sorulmadı ama biz bunları sormak zorundayız.
Tepkimizi koymadığımızı kim söylüyor?
Biz görüyoruz efendim.
Hayır, biz tepkimizi koyarız efendim.
Neyse.
Hiç kimse şehitlere, gazilere, şehit
Zamanı değil.
Eyvallah.
yakınlarına, gazi yakınlarına en ufak bir şey söyleyemez. Tepki konmuştur. Aynı tepkinin başkaları yap tarafından yapıldığında da sizin aynı sorgulamayı yapmanız lazım.
Yapıyoruz efendim.
İkili olmaz.
Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz.
Kim olursa olsun.
On,
Başkanım,
Kesinlikle.
hı, güzel.
e, sözünüzü kestim. Sevgili başkanım, bizler özelde on beş Temmuz gazileriyiz.
Evet.
Bu vatanın evlatlarıyız. O gece iktidarda siz de olsaydınız biz o meydana çıplak ellerimizle iner, bu vatanı kurtarmak için, milli irademize sahip çıkmak için canımızı yine koyardık.
Güzel. Güzel. Güzel.
Biz partili değiliz. Şehit yakınları, gazilerini, özellikle on beş Temmuz gazilerini partiler üstü göremeyen zihniyete de kızıyoruz.
Biz partiler üstüyüz.
Güzel. Efendim?
Bir, o, onu şöyle
Bizi yargılamak için soru önergesi verdiniz.
Hangi?
soralım.
on beş Temmuz gazilerini yargılamak için soru önergesi verdiniz.
Bir, bir önerge verildi Sayın Başkanım.
Hangi sorun?
Cumhuriyet Halk Partisi tarafından on beş Temmuz gazileri, ya gazi demeyelim de on beş Temmuz'da meydana inen e, insanların, yaralananları mahkemeye verildi.
İlk sefer duyuyorum ben.
Cumhuriyet Halk Partisi tamamı milletvekilleri imza attı. Bunlar basına yansıdı. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'nden bu geri döndü. Sonra da kanun hükmünde kararname ile bizlere yargılanamaz diye bir yazı çıktı. Bununla ilgili biz üzülüyoruz. Yani biz yarın sizi iktidarınız olursa o, o, o öyle bir gündemde on beş Temmuz'da bu vatan evlatları sizin iktidarınızda hangi pozisyonda olacak?
Şöyle söyleyeyim. Bütün şehitler, bütün gaziler, bütün
Bizi asacaklar herhalde.
Yok ya, öyle bir şey mi var ya?
şehitler, bütün gazi, hiç ondan endişe etmeyin.
Etmiyorum.
E, etmeyin. Bu tür olaylara, provokasyonlara da inanmayın. Bu kardeşiniz, bu kardeşiniz kim şehitse, kim gaziyse onun yanındadır.
Biz gelmeyiz başkanım.
Şehitler ve gaziler arasında ayrımcılığa karşıdır.